Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine Skins V I P'de kutu açacağız. Bir sürü çekilişimiz var bu videoda. Şimdi kendi çekilişlerimden başlayayım. Ve giveaways'e geliyorsunuz. Kurt yazıyorsunuz. İki tane çekiliş var. Açalım abi. Bir tanesine benim kodumu kullanarak on dolara yatırarak katılıyorsunuz. yedi kişi olunca direkt çekiliyor. Ve on dolar yatırım giriş ücreti yok yani. on dolar yatırmanızda otomatik katılıyorsunuz. Para da sizde kalıyor. Diğeri de aynı şekil. Benim kodumu kullanacaksınız. Ve yirmi bir dolar yatıracaksınız. üç kişi de çekiliyor. otuz dolarlık item. Diğeri kırk üç dolarlık item. Benim kodumu kullanmak için de altta verdiğim linkten bağlanırsanız direkt kullanırsınız zaten. Buraya gelip yüz koda kurt yazarak da kodu kullanabilirsiniz. yüzde yirmide yatırım bonus veriyor. İlk yatırım özel. elli, elli sekiz dolar var. Battle falan açacağız. Ee, şu bitsin de diğer çekilişleri de göstereyim. S-, sitenin kendi çekilişleri de var. Discord çekilişleri de var. Her üç günde beş günde bir falan Discord çekilişi yapıyorlar. Evet. Bu benim. Bu Discord çekilişi. Herhangi bir şekilde iki dolar yatırınca direkt katılıyorsunuz. Bir günü kalmış. kırk yedi dolarlık A W P veriyor. Güzel bayağı. Bu, bu da sitenin kendi çekilişi. Bayağı büyük. kırk dört tane ödül var. Yani kırk dört kişi kazanacak yani en az. En az mı? Aynen. kırk dört kişi kazanacak. Herhangi bir şekilde iki dolarla katılıyor. O da kod yok. Bu Mayıs yani biraz garip bir çekiliş. bin dolar yatırırsanız katılıyorsunuz. Buna gerek yok abi. Zaten kimse de yatırmamış. Bu da yüz dolarla böyle bir şey var. yirmi beş ödül. Gerçi çoğu Deagle ama iyi şeyler var. iki kişi katılmış. Bu da kodsuz direkt yüz dolarla katılabiliyorsun. Güzel bir battle açalım. dört kişilik. Bir tane de şunlardan oluştu. Maksimum on üç, altı, dokuz. Çıkardım o zaman. yirmi yedi. Gel abi.
O çekilişler dışında bir de kendi klasik çekilişimizi yaparız. Kutudan ne çıkarsa. Oo. Videonun sonuna doğru yaparım onu. Eşit gibiyiz. Oo, bu adam ne çekti ya? Son kutu bayağı pahalıydı galiba. sekiz on bir şey. Hiçbir şey çekemedik. otuz otuz gelip duruyor. Allah Allah. Full P doksan geldi ya. üç geldi, güzel. Aha, yakaladık. on iki gerçi yakalayamamışız. Son kutu. Oo. Oo, o neymiş ya? yirmi sekiz dolarlık adam item çekti son anda. seksen sekiz aldı toplamda. Vay be. Biraz kendimiz açalım. Ha, bir de şeyler var. Para yüklerseniz açabildiğiniz bedava kutular var. Ludex ve Burak kutusu varmış. Bakalım abi Türk. Hasta kalmış. İyi mi la bu? Yani. Buna bakalım. Aynen. Bıçak. dokuz. Kalsın. Upgrade'leriz. Aa, bu çok kötü. beş doksan yedi kaldı. Şu kutu gayet iyi diye biliyorum. Ben full bundan açıyorum. Para azken. Bayağı kötü şu an. Ya tamam. Ne? Yani. Of, şu yere değil ya. Ne güzel. Bu da bir tık iyi. bir dolar falan. Eleyim. V I P'yi göstereceğim şimdi.
Buna gerek yok da. Bunu bir deneyelim. iki x X kendi seçiyorum. Nefret ediyorum ya şu sitenin bu sesinden. Gelmedi mi? Gelmedi. Anlaki. Tamam. Bu kadardı. Çekilişlere katılabilirsiniz. Güzel çekilişler. Böyle Keydrop'taki gibi üç bin kişi katılmıyor yani. on kişilik, yedi kişilik çekiliş. Hatta biri üç kişilik. Buraya kurt yazarak buluyorsunuz zaten. Evet, şimdi klasik çekilişimize geçelim. Bu pembe kutudan açıyoruz. Ne gelirse onu veriyoruz. Her zaman yaptığımız çekiliş. Kötü galiba. Emin değilim. Kötü ya, bir tane daha açalım. Aynısı geldi. Bu da kötü. Ulan güzel bir şey yok mu şöyle beş altılık ya? Zaten daha önce yapmıştık. Lan oha. Çok, o çok pahalıydı. Keşke geleydi ya. Son hadi son. Aha bu iyi gibi. Değilmiş. Bunlar zaten bir önce yaptığımız çekiliş bu. Bir daha yapmayalım. Geçtim. Bu olabilir mi? Bu olsun hadi. Çekilişe katılmak için abone olmanız, videoya like, bir de güzel bir yorum böyle. Katıldım değil de bir tık daha güzel yorum daha iyi olur. Ben iyi şanslar. Evet, item geldi. İtem çekelim.
Bakayım. Oo, güzel güzel. beş tane sticker var, süsü var. Çekilişe katılmak için kanala abone olun. Bu videoya like atın. Bir de güzel bir yorum yaparsanız yorumlardan çekeceğim. Yani bir hafta bana olduğu için de itemin bir hafta sonraki videolarda, yani yedi sekiz gün sonraki videolarda açıklarım çekilişi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.